Çok hırpalamıyordur inşallah.
Görmediniz mi daha demin nasıl beni sarstı?
O yüzden
Nasıl yaver bu ya?
Ben peşinden geldim ama izin vermediler eve girmeye. Sana bakmaya gelecektim, iyi misin diye.
Öyle mi? Yok iyiyim iyiyim.
O kadar.
Sallama,
Bebeğim, salla.
Bu hafif görünen bakmayın.
Cansel, yanıma otursana.
Kraliçeyle e, barıştık artık biz.
Biraz aslında otur.
Eski problemlerimizi dama attık.
Evet.
Artık bir problem yok aramızda.
Sorun problem değil ki, senin davranışların.
Yaver beni,
Sorun problem, işte Problem benim sinirim de ona karşı olan ve geçti artık.
Yaver beni kırdığını fark etmiş.
Hmm.
Sağ olsun Tankut aramızı düzeltti. İyilik meleğim benim.
güzel. Ne güzel. Öyledir.
Tankut'un sana selam var.
Teşekkür ederim.
Seni çok özlemiş.
Hmm.
Kaçsın gelsin dedi.
Dedik ki Batuhan kardeşimiz dedik, orada dedik Ercan seni anlatır dedik. Seninle alakalı Hande ile aranızın daha iyi olması için elinden gelen her şeyi yapar dedik.
Bak kardeşim ben karışmam aralarındaki
O zaman yap, yapmazmış Ercan.
Aa, ben Yanılttın mı beni?
Ne demek karışmam?
Ee,
Seni iyi anlatır ben.
İnsan kibarca söyler kardeşim, der ki böyle böyle Ercan'cığım böyle.
Yok karışmam. Ee, Allah yollarını açık etsin.
<laughs> Böyle yaptı.
Canım bildiğin doğruları söyleyeceksin. Karış demiyoruz sana. Ercan'la ilgili.
yani Bir, biraz reklam yaparsın gibi geldi.
Abi ne gerek var yani, adam zorlama Allah'ını seversen, gitmeyin adamın üstüne siz de.
Hayır öyle konuştuk, o yüzden onun konuşmayı devam ettiriyoruz. Sen de şimdi Ali de öyle dedi, Emre de öyle dedi.
Yani Ercan hakkında e...
Ben de tasdik verdim, tanıdığımız Batu böyle yapar.
Ercan hakkında söyleyebileceğim iyi bir tek e, aslında iyi temiz bir insan oldu. Onun dışında hiçbir şey söyleyemem çünkü adamı kötülemiş olurum. Tanıdığım kadarıyla. <laughs> e, Hande'yi de hiç tanımıyorum, o yüzden karışmam aralarındaki olaya.
Ben aslında aklıma geldi de demek istemedim. Neyse.
Yani...
Çok açık konuştu kanka.
Aa!
Ekran başına.
Haydi bakalım neler olmuş, neler olmuş.
Ay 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 ay.
Melis'le Mehtap hani e, gördüğüm üzere gerçekten karakterlerinden ortaya çıkan bir durummuş bu. Anlatabiliyor muyum? Yani elenme korkusu e, hiçbir zaman zaten etkili değilmiş. Hep aynı. Hep insanları e, hançerlemek, insanlar hakkında eleştiriler yapmak, değişkenlikler, ne bileyim işte acımasızlık, duygusallık sıfır. Bunlar hep varmış içlerinde.
Bak, Bir anda böyle değişim olmaz.
meğersem.
Buluyorlar şimdi onlar böyle kurcalıyorlar. Eşek arısı deliğini çomakla kurcalarlar ya böyle, şimdi kurcalıyorlar herkes.
Şu anda
İyiler ya şimdi, kankalar ya.
şu anda onların bu kadar daha gıcık olmasının sebebi ne biliyor musun?
Erkeklerden de kızlardan da aynı şekilde. Bak ufacıcık bir şeyde birbirlerine nasıl düşüyorlar bak. Ufacıcık küçücük bir şeyde bak.
Ya Allah aşkına menfaat için beraberler.
Kolluyorlar şimdi o.
Ben bunu görebiliyorum.
Ha?
Melis'le Mehtap'ın e, birbirine düşebileceğine ben de inanıyorum
Bak.
E, düşecekler.
hemen.
Ya Melis'le Melis, ben genel konuşuyorum bak.
Zaten düştüler de yani.
Kızlardan sadece kızları söylemiyorum.
Zaten öyle.
Erkeklerle erkekler için de aynı şey geçerli.
Gerçi bazen biz de öyle olabiliyoruz.
Kızlar erkekler de aynı için geçerli, anladın mı?
Ya bak ne biliyor musun? Ben sana dün Mehtap seninle konuşurken dedim ya hani senin vicdanın oynuyor diye. Benim orada demek istediğim şeylerden biri şuydu. E, zamanında ben buraya ben buradan elenmiştim, hani Mehtap benim hakkımda şey konuşuyor ya, ben bir şey için kırıldım falan filan dedi, böyle bahaneler söyledi.
Hı hı.
Ben de gelip dedim ki Mehtap bir ay beklemen gerekmiyordu bunu söylemek için. Kırıldığını önceden dile getirseydin bana, değil mi?
Yani.
Bizim aramız bozuldu falan filan. E burada sen Melis'le, burada kimle yaşadı o kadar büyük bir olayı, teyzesiyle Melis'le?
Evet.
Kendisi geldi barıştı. E o zaman sen niye bu kıza aynı şeyi yapmıyorsun? Cansel'in Melis'ten farkı ne senin için? Ya da o zaman senin için Melis daha değerli, Cansel daha önemsiz.
Hayır. Olay o değil.
Gelip vicdanına oynuyorsun yani.
Bak benim gördüğüm şey ne arkadaşlar biliyor musunuz? Melis ve Mehtap e, birbirlerine sadece bu evde bir olay oluşturmak için yakın davranıyorlar.
Güçlerini mi birleştiriyorlar diyorsun?
Aynen öyle. Melis'in ve Mehtap'ın birbirini sevdiğini ben hiç düşünmüyorum. İkisi de kötü karakter. İkisi de acımasızca eleştiri yapabilen karakterler. İkisi de yeri geldiği zaman kıskançlıklarından ölen karakterler.
İkisi de her şeye burnunu sokan karakter.
Aynen. Hiç kimsenin mutluluğunu istemiyorlar. Mutlu çiftler görmek yerine mutsuz çiftler görüp aralarını bozmaktan yana oluyorlar.
Aynen. E şimdi bir de gong çaldı. Eşleri de yok. Sevgilileri de yok.
İşte yani onlar sevdikleri için beraber değiller beraber.
Gelecek aday da yok.
An- anlatabiliyor muyum? Yani ikisi yan yana gelip farklı bir güç oluşturduklarını düşündükleri için yan yanalar. Yoksa Cansel aynı ittifak yapıyorlar.
İttifak yapıyorlar yani.
Darıcığım belli ki farklı bir güç oluşturduğumuzu sen düşünüyorsun. Teşekkürler, biz de öyle düşünüyoruz zaten. Zaten farklı bir güç oluşturuyoruz da.
Evet.
Neyse onu geçelim. Ee, demişsin ya hani hiçbir zaman elenme korkuları olmadı. Sonunda bunu anlamana sevindik. Evet, bizim hiçbir zaman elenme korkumuz olmadı. Fark ettiysen de hiç elenmedik zaten. Sapasağlam buradayız. Hiç il- ilişkimiz olmamasına rağmen. Bu da e, seni bayağı üzüyor galiba ama üzmesin tatlım. Bak ilişkin var, ona tutunursun. Sen de elenmezsin bundan sonra belki. Neyse tatlım, bunu da geçiyorum. Neyse menfaat demişsiniz. Evet, bizim birbirimizden çok büyük menfaatlerimiz var. Belki bir gün ben de birisiyle yasak aşk yaşamak isterim ve Mehtap sürekli onunla benim ismimi anar bu evde. Öyle bir menfaatim olur benim de.
Yalnız bizim problemimiz ne değil biliyor musun?
Ne bebeğim?
Ortak kişiler için tartışıp sonra dost olup sonra tekrar ayrılmıyoruz. Bizim problemlerimiz hep aşılabilecek problemler. Aynı çift için ya da aynı eş için ya da aynı erkek adayı için sürekli tartışıp dost olup geri ayrılmadım.
Aynen öyle.
Yani sahte değil, gerçek.
Aynen öyle.
Neyse, aşılabilecek problemler versin Allah, aşılamayacak problemler vermesin.
Hı hı.
Biz de böyleyiz işte, bir gün bile ayrı duramıyoruz, hemen sarılıyoruz birbirimize. Bu da insanlara bayağı dert olmuş.
Amin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Melis'ciğim, ben bir şey
Melis?
Ben Nur'a cevap vermek istiyorum.
söyleyebilir miyim? Melis'ciğim, o zaman ben sana bir şey söyleyeyim. Harika bir çift olmuşsunuz. Bence deftere yazın ortaklaşa. En azından e, final gününe kadar oy toplarsınız beraber.
Kanka.
Senden çok daha iyi oy alacağımız kesin, merak etme.
Muhakkak.
<laughs>
<laughs> Muhakkak.
O zaman söyleyelim, bir de Mehtap Melis çifti olsun. Bakalım bir de öyle oylama yapılsın.
Me, meh, mehmel olsun, mehmel.
Hani evlilik için değil de genelde var
Çok güzel oldu
Aynen canım.
zaten, merak etme.
mehmel.
Yani Tandan'dan önce Mehmel zaten oluşmuştu, merak etme.
Mehmel, mehmel, mel, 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 mehmel.
Bitti mi Tankut?
Mel, meh, mehmel, mel, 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 mel.
Ee,
Dalga geçmem bittiyse, Tankut dalga geçmem bittiyse koskoca adam, çocuk dediğinle çocuk oluyorsun şu an sen.
Evet.
Ben başkalarına cevap vermek istiyorum.
Koskoca. Koskoca adam bir adamlığımı bilip yaşımı gibi davranamıyorum burada ya.
Hani V T R burada dört, beş, altı kişiyle alakalı. Sen V T R'de hiç yoksun.
Hay Allah.
Ne alakaysa şu an konuşuyorsun, anlamadım.
Prim yapmak için yaptım.
Nurcum, hani demişsin ya, ee, biz e, Melis'le tartıştıktan sonra hemen barışmışız falan da Cansel'le niye hemen gelip de böyle barışmamışmışız da bilmem neymiş de.
son iki haftan ya.
Cansel, biz Melis'le ayrıldığımız gibi büyük bir kavgayla mı ayrıldık seninle? Benim haberim yok. Biz seninle ayrıldık mı?
İşte zaten onun anlamadığı, onun anlamadığı da o zaten
Çelişki orada zaten yani.
Ha, biz seninle ayrıldık mı soruyorum sana.
hani. Ha?
Biz seninle ayrıldık mı? Çok büyük bir kavgayla ayrıldık mı?
Sen benim anlatmak istediğimi anladın mı acaba?
Ayrılmak demiyor ki kız zaten. Diyor ki aranız bozuk diyor.
Büyük bir şey yok.
Melis'le de ara, ara- arası bozuktu diyor. Melis'le olan olay büyük olduğu halde bir anda gidip barışabildi. Seninle olan olay bu kadar büyük olmadığı halde niye bir anda sana da gelip sarılmıyor? Demek ki Melis senden daha değerli demeye getirdi. Ha, kim benden değerli ya da değil benim e, bu umurumda değil tabii ki. O senin içinde vereceğim şey. Ben ona karışamam. Ama e, hani o bana da çelişkili geliyor.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.